Erdoğan çiftçiden intikam almaya devam ediyor. Memleketi batırdı, esnafı batırdı, emekliyi perişan etti. Şimdi de çiftçiden intikam alıyor. Adeta çiftçiye diyor ki, siz misiniz mitinglere katılan, siz misiniz traktörlerle iktidarı protesto eden, siz misiniz C H P otobüsünün üzerinde devlet adaletle yönetilir, şalgamla, turpla değil diyen? İşte Erdoğan'ın intikamı çay üreticisiyle bir kere daha kendini gösterdi. Recep Tayyip Erdoğan bugün çay fiyatını açıkladı. Recep Tayyip Erdoğan diyorum çünkü zaten her şey Erdoğan'a bağlı. yirmi beş lira dedi çay fiyatı. Çay üreticisi ne bekliyordu? otuz beş lira. yirmi beş lirayla çay üreticisi batacak, iflas edecek, çayı bile belki de toplayamayacak. Ama Rizeli Recep Tayyip Erdoğan, Rizeli hemşerilerinden, çay üreticisinden intikam aldı. yirmi beş lira ne demek yahu? Geçen senenin işçi ücretleriyle bu senenin işçi ücretleri, geçen senenin akaryakıt fiyatlarıyla bu senenin akaryakıt fiyatları, gıda ürünlerindeki artışa baktığında yirmi beş lira ne demek yahu?